Atatürk'ün milli mücadelesini önemsizleştirmek için ortaya çıkıp başına fes takarak keşke Yunan galip gelse diyen meczuplara ek olarak son yıllarda bir de etnik bölücülük yapanlar çıktı ortalığa. Aslında çok uzun süredir bunu yapıyorlardı ama seslerini duymuyorduk. Bunlar Osmanlı döneminde ve özellikle Musul, Kerkük ve Halep'in elimizden çıkmasına sebep olan Said-i Kürdi, Şeyh Said gibilerin Türklere isyan eden ve İngilizlerle Fransızların içimizdeki yardımcı kuvvetleri olan hainleri kahramanlaştıranlar ortaya çıktı. Bu bölümde Atatürk'e atılan iftiralardan bir başkasını ele alıyoruz. Bugünkü P K K'nın o günkü eşdeğeri olan Kürdistan Teali Cemiyeti ve P K K elebaşısının o günkü eşdeğeri ne hikmetse bugün evliya, hoca, hacı mertebesine yükseltilip sanki Atatürk eşkıyalara ve Anadolu'yu işgale gelen İngiliz, Fransız, Rus ve İtalyanlara, kısacası yedi düvele karşı değil de İslam alimlerine karşı savaşmış gibi bir tarih yazılıyor. Yani gerçek tarih çarpıtılıyor. Bu tarihi tersten yazma işlemi için özellikle bölücü etnik Kürt hareketine bağlı bir kısım Türk düşmanları ile yeni Osmanlı rüyası görenler Atatürk'ün Samsun'a çıkışını Vahdettin tarafından verilen görev olarak yutturmaya çalışıyorlar bizlere. Peki bu iddiayı ortaya ilk kim attı ve neler yaptı? İddianın sahibi Mevlanzade Rifat. Kimmiş bu Mevlanzade Rifat? Biraz yakından tanıyalım. Mevlanzade, İttihatçılardan aldığı bilgiyi Abdülhamit'e, Abdülhamit'ten aldığı bilgileri de İttihatçılara satan ahlakı olmayan bir hain. Abdülhamit işin iç yüzünü öğrenince ona bir oyun oynuyor ve Mevlanzade'ye yanlış bilgi veriyor. Ve bu yanlış bilgi neticesinde İttihatçılar da kendilerini bir anda Abdülhamit'in kucağında buluyor. Bu kadar mı? Hayır, elbet devam var. Vahdettin hain değildir. Halifeden hain olmaz yalanı da ilk kez Mevlanzade Rifat tarafından söylenmiştir bin dokuz yüz yirmi dokuz yılında. Yine aynı yıl Halep'te basılan ve bin dokuz yüz otuz üçte Türkiye'de yayınlanan Türkiye İnkılabı'nın İç Yüzü adlı kitabında Vahdettin'in Mustafa Kemal'i Kurtuluş Savaşı'nı başlatması için Anadolu'ya gönderdiğini iddia etmiş, bu iddiasını Vahdettin'in on dört Mayıs bin dokuz yüz on dokuz tarihinde Mustafa Kemal'e verdiği sözüm ona bir fermana dayandırmıştır. Mevlanzade kısaca uslanmaz bir Atatürk düşmanıdır. Atatürk daha Samsun'a çıkmadan önce yirmi dört Mart bin dokuz yüz on dokuz tarihli Hukuki Beşer adlı gazetede Birinci Dünya Savaşı'na katılan komutanlara İttihatçıların vagon vagon altın dağıttığını ileri sürmüş ve komutanlara büyük alçaklar ve haydut başları diye hakaret etmiştir. Bunun üzerine Mustafa Kemal Harbiye Nezaretine, yani bugünkü adıyla Savunma Bakanlığı'na bir dilekçeyle başvurarak bu yazıyı kaleme alan Mevlanzade Rıfat'ın cezalandırılmasını istemiştir. Mustafa Kemal Mevlanzade'nin Türk ordusunun şerefli komutanlarına hakaret etmesine çok bozulmuştur. Suçlamanın büyük bir ahlaksızlık ve sefil bir vicdansızlık olduğunu belirterek bu alçakça iftirayı ve sahibini lanetlemiştir.
Atatürk'ün gönderdiği şikayet dilekçesi dikkate alınmadığı gibi Mevlanzade Rıfat kendisine hakaret edildiği gerekçesiyle Atatürk'e karşı dava açmıştır. Sultan Mehmet Reşat'ın adamı olduğu suçlamasıyla on iki yıl hapis ve sürgün cezasına çarptırılan Mevlanzade Rıfat, bin dokuz yüz sekizde ilan edilen ikinci Meşrutiyet ile birlikte affedilerek sürgün yaşamını sürdürdüğü Yemen'den İstanbul'a döner. İkinci Abdülhamit'in tahttan indirilmesi için çalışır. Diğer bazı sürgün arkadaşlarıyla beraber İstanbul'a geldiklerinde Osmanlı'yı parçalama planı olanlar onları büyük bir sevinçle karşılar. İstanbul'a döndüğünde yaptığı ilk iş, on iki yıllık hapis ve sürgünün sebebi olarak gördüğü ikinci Abdülhamit'in yönetimden uzaklaştırılması için İttihat ve Terakki Cemiyeti'ne başvurmak olmuş. Fakat cemiyet tarafından dikkate alınmamış. Bundan dolayı değişik yollara başvurmak gerektiğini düşünerek çeşitli çalışmalara başlamış ve kendi ifadeleriyle şunları yapmış. Önce farklı düşünenlerle birleştik. Ermeni vatandaşlarımıza birleşme önerdik. Kürt Kulübü Başkanı merhum Şeyh Ubeydullah oğlu Seyit Abdülkadir Efendi Hazretleri ile de görüşmelerde bulunduk. Sonunda Hukuki Umumiye gazetesinin yönetimini ele aldık. İşe Sultan Abdülhamit'ten hesap sormak esasından başladık. Verilen sözlere aldanmadık. Tehditlerden korkmadık. Düşmanlıklar büyüdü. Türlü türlü entrikalar döner oldu. Fakat hiçbiri bizi emellerimizi takip etmekten alıkoyamadı. Bir de Mevlanzade Rıfat biyografisine göz atalım mı? Şöyle diyor. Gazeteci ve yazar. Meşrutiyet döneminde Serbesti gazetesine liberal ve Kürtçü yayınlar yaptı. İttihat Terakki Partisi'nin aktif muhaliflerinden biriydi. Serbesti'de ve o dönem İstanbul'da çıkan diğer Kürtçü yayınlarında birçok makalesi yayınlandı. Aynı tarihlerde İstanbul'da kurulan Kürt Öğrenci Derneği'nin yayın organı Roja Kürt'te yayınlanan yazıları vardır. Serbesti İstanbul'da Kürtçü aydın Mevlanzade Rıfat tarafından haftalık gazete olarak bin dokuz yüz sekiz ila bin dokuz yüz on üç yılları arasında yayınlandı diye yazıyor. Mevlanzade Rıfat'ın Türkiye İnkılabı'nın İç Yüzü adlı kitabı yeniden yayınlandı. Bu kitapta Samsun'a Atatürk'ü Vahdettin yolladı, bağımsızlık ateşini o yaktı kısmını alarak Vahdettin'den kahraman yaratanlar, o halde Mevlanzade Rıfat'ın Abdülhamit için söylediklerini Osmanlı'yı parçalamak için Kürdistan Teali Cemiyeti'nde neler yaptıklarını niye sümen altı ediyor? Yemen dahil defalarca Abdülhamit tarafından sürüldüğü şehir ve ülkelerde güya tanık olduklarını yazdığı Sürgün Hatıralarım isimli kitapta yazdıkları onun başlı başına bir işbirlikçi olduğunu kanıtlamıyor mu? Anadolu Harekatı diye isimlendirdiği Mustafa Kemal ile arkadaşlarına karşı sert ve eleştirel bir tavır almak suretiyle sonraki yaşamında tamamen anti-Kemalist bir duruş sergilemiştir.
Mevlanzade Rifat el yazısıyla tuttuğu biri beş, diğeri yedi sayfalık olan raporları bir yandan Mustafa Kemal ile Bedirhan kardeşler arasında Kürt meselesi ekseninde dönen mücadeleyi anlatıyor. Diğer yandan Kürt milliyetçilerinin İngiltere, Fransa ve Yunanistan devlet temsilcileriyle binbir zorluk altında yaptıkları diplomatik faaliyetleri anlatıyor. Rapora göre Ocak bin dokuz yüz on dokuzdaki Paris Barış Konferansı görüşmelerinden dönen İngiliz ajanı Noel, devletinin Kürt temsilcilerine bir mesajını iletmiştir. İngiltere devleti Kürdistan'ın çıkarları doğrultusunda hareket etmeye hazırdır ve bunun ilk pratik adımları yakında atılacaktır. Bahsedilen ilk adım kısa sürede atılır. Haziran bin dokuz yüz yirmi birde İstanbul'daki Yunanistan elçiliğinden askeri bir ateşe Mevlanzade ile görüşür. Mevlanzade muradına ermiştir. Kemalist harekete karşı Yunan devletinin Kürtlerle ortak çalışmak istediğini bildirir. Teklifi kabul etmesi halinde Yunan yönetimi Kürtlere ekonomik ve askeri yardım yapacak, silah, para ve İngiltere işgali altındaki Bağdat üzerinden ulaştırılacak olan yüklü miktarda yardım verecektir. Yunan yetkili İngiltere'nin bu plan ve teklifinden haberdar ve hemfikir olduğunu söyler. Teklifi kendi içinde değerlendiren Kürtler anlaşma için üst düzey bir Yunan siyasetçiyle görüşme talep ederler. Temmuz ayında İzmir'e giden heyet orada Yunan Başbakanı ve Adalet Bakanı Dimitrios Gunaris ile görüşür. Bu gelişme sonucunda sınırları belirlenmiş bağımsız bir Kürdistan devletinin ilan edilmesi noktasında karara varılır. Devletin geçici yönetim yeri ise İngiliz yönetimindeki Musul olacaktır. Gel gelelim Kürt heyeti bindirildiği gemide iki ay boyunca açık denizde boş yere dolaştırılıp Eylül ayında Bağdat'a götürülür. Daha doğrusu bırakılır. Mevlanzade kendilerini oyalayarak zaman kazanmaya çalışan İngilizlerin bu aldatmacasının farkına varmış ancak yapılacak bir şey kalmamıştır. Beyrut'tan Atina'ya geçerek bizzat Dışişleri ve Savaş Bakanları ile görüşen Mevlanzade, Kasım bin dokuz yüz yirmi birde İngilizlerin de içinde olduğu silahlı bir heyetle Osmanlı yönetimindeki Kürt bölgelerine gitmiş, bir yıl sonra bölgeyi terk etmeye mecbur edilmiş, aynı yıl İtalya Sanremo'da sürgünde yaşayan Sultan Vahdettin ile Kürtler konusunda görüşmüş, ancak artık Vahdettin'in yapabileceği bir şey olmadığı için eli boş dönmüştür. Bu sırada uzun bir dönem Çerkez Ethem ile birlikte Orta Doğu, Yunanistan, Romanya ve Kıbrıs Türkler arasında mülteci gibi gizlenerek Orta Doğu'ya, Beyrut'a ve Halep'e geçmiştir. Ağrı isyanı hazırlayacak olan Hoybun örgütünden önce Halep Kürt Örgütü isimli bir oluşumda yöneticilik yapan Mevlanzade bir istihbarat raporuna göre Çerkez Ethem ile birlikte Şeyh Said ayaklanması sırasında bir şekilde olayın içine girmiştir. Bu amaçla Türkiye sınırları içerisindeki Kürt bölgelerine gizlice sızarak Şeyh Said ile görüşme yapmayı planlamışlar. Sonra da Yusuf Ziya Bey ile birlikte sahte pasaportlarla Türkiye Yunanistan üzerinden Beyrut ve Suriye'ye dönmüşler.
Soru şu. Atatürk'ü Samsun'a milli mücadele için Vahdettin gönderdi diyerek tarafını açıkça belli eden, tarihi çarpıtan ve aynı zamanda Abdülhamit ile kanlı bıçaklı olan ve dönemin P K K'sı olan Kürdistan Teali Cemiyeti üyesi Mevlanzade Rıfat. Sizce Türk olabilir mi?